Sayın İl Başkanlarım, Gümüşhane ve Bayburt, Sayın İl Belediye Başkanım, Sayın Bağcılar Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti B K M üyelerim, cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet değerli hemşehrilerim, sevgili Bayburtlu ve Gümüşhaneliler, bugün burada toplanmamıza neden olan yedi renk, yedi bölge programını ilk olarak bundan on beş yıl önce Sayın Lokman Çağrıcı Belediye Başkanı önderliğinde biz zaten başlatmıştık. Ama bugünkü atmosferde ülkemizde bir seçim stratejisi yaşanıyor. Tabii ki ben seçime girmeyeceğim. Biz S T K kurumlarıyız ama Rabbime hamdolsun biz S T K'lar olarak Gümüşhane ve Bayburtlar olarak en rahat S T K'larız. Onun için çok da bir sıkıntımız yoktur. Siyaseti bırakacağız, siyasetçiler yapsın. Biz dernekçiliğimize devam edeceğiz. Her zaman da Bayburtlu ve Gümüşhaneli her zaman olduğu gibi sağduyunun yanında olmuştur. Bundan sonra da sağduyunun yanında olacağına inanıyorum. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Hayırlı akşamlar diliyorum.